Çin Seddi, dünyanın en ikonik yapılarından biri olup Çin'in kuzey sınırlarında uzanan muhteşem bir tarihi eserdir. Antik Çin'de savaşan devletler döneminde Çin, Wei, Chao, Qi, Han, Yan ve Chongshan gibi devletler kendi sınırlarını korumak için geniş tahkimatlar inşa etmiştir. Kılıç ve mızrak gibi küçük silahların saldırılarına dayanacak şekilde tasarlanan bu duvarlar genellikle taş, tahta çerçeveler arasına sıkıştırılmış toprak ve çakıldan yapılmıştır. Birleşik Çin İmparatorluğu'nun kurulmasıyla Qin Shi Huang eski devletler arasındaki bazı duvarların yıkılmasını emretmiş. Ancak kuzeydeki Hun tehditleri karşısında güçlendirmek için mevcut tahkimatları birleştiren yeni surların inşası başlatmıştır. İnşa et ve ilerle ilkesi bu süreçte temel bir rehber olmuş ve Çinlilerin sabit bir sınır çizgisi oluşturmaktan ziyade esnek bir savunma sistemini kurduğunu göstermiştir. Zamanla Hunlar, Moğollar, Kitanlar, Mançular ve diğer pek çok topluluk bu duvarlara karşı mücadele etmiştir. Yaklaşık yirmi bir bin kilometre uzunluğundaki Çin Seddi taş, tuğla, ahşap ve sıkıştırılmış toprak gibi malzemelerle inşa edilmiştir. Duvar boyunca gözetleme kuleleri, kaleler ve garnizonlar yer alır. Ming Hanedanı döneminde en görkemli haline ulaşan set, bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunmaktadır. Çin Seddi yalnızca bir savunma yapısı değil, aynı zamanda Çin'in tarihini, kültürünü ve mimari dehasını yansıtan bir semboldür. Günümüzde milyonlarca turisti çeken bu eşsiz yapı insanlık tarihinin en büyük mimari başarılarından biri olarak kabul edilir.